Muhteşem mi muhteşem domates tarlasındayım ve domatesler topluyorum. Harika hepsi. Hoppa. Böyle dalından koparmak gibisi yok. İnanılmaz güzel hepsi arkadaşlar. Çok güzeller. İnanılmaz hepsi güzel. Şöyle buraya geçtim. Burada da güzel domatesler var. Ya bir sinek geldi, kör sinek yine başımın üstünde geziyor geziyor ya. Burada güzel bir domates gördüm. Harika. Bakar mısınız güzelliğe? Hoşçakalın.